Gözlerimi açtığımda kendimi sonsuz bir boşlukta buldum. Etrafımda hiçbir şey yoktu. Sadece zifiri karanlık. Neredeydim? Kimdim? Neden buradaydım? Hiçbir şey hatırlamıyordum. Sanki hafızam silinmişti. Sanki ben yoktum, hiçbir şey yoktu. Yavaşça doğrulmaya çalıştım. Ama bedenim sanki bana ait değildi. Sanki yıllardır uyuyormuşum gibi her yerim uyuşmuştu. Hareket etmekte zorlanıyordum. Sağa sola tutundum. Etrafımı anlamaya çalışırken bir ses duydum. Bu ses iç sesim gibiydi. Çok tanıdıktı. Sanki bu sesi daha önce bir yerlerde duymuştum. Kaybolmuşsun, dedi ses. Ama merak etme, yolunu bulacaksın. Gözlerimde bir ışık parladı ansızın. Nasıl diye sordum. Nasıl yolumu bulacağım? Kalbini dinleyerek, dedi ses. Kalbin sana doğru yolu gösterecek. Aynı zamanda sana şah damarından daha yakın olan Rabbin de seni duyuyordu. Kalbim, kalbimi dinlemeye çalıştım ama kalbim de karma karışıktı. Sanki bin farklı yöne çekiliyordum. Korkma, dedi ses. Korkuların seni yönlendirecek. Korkularım, korkularımla yüzleşmeye karar verdim. Çünkü biliyordum ki ancak korkularımla yüzleşirsem yolumu bulabilecektim. Kaç kez düştüm, yeniden başladım bilmiyorum. İçimdeki ilahi güç elini hiç çekmedi üzerimden. Vazgeçer gibi oldum ama pes etmedim sevgiyle yürümekten. Ve o andan itibaren yolculuğum başladı. Kendimi keşfetme yolculuğum, hayatımın anlamını arama yolculuğum.